Ya bak, salak insan çok gördüm de bu kadarına da pes. Bugün biliyorsunuz ki seçim günü ve oylar şu anda kullanılıyor. Ve Twitter'da belki de sizlere çok garip gelecek ama bir grup Memleket Partili gördüğüm en saçma akımı başlattılar. Muharrem İnce Cumhurbaşkanlığı seçiminden çekilmiş olmasına rağmen sen çekilmiş olsan da bizim oyumuz sana, senin yolundan şaşmayız gibisinden salak saçma argümanlarla Cumhurbaşkanlığı adaylığında Muharrem İnce'ye oy verdiler. Ve oyları bir nevi boşa gitmiş oldu. Çünkü Muharrem İnce bundan birkaç gün öncesinde Cumhurbaşkanlığı adaylığından çekildiğini söylemişti. Hem milletvekili seçiminde Memleket Partisi'ne oy vermenizde bir sıkıntı yok. Sonuç olarak kendisi hala bunun için oy topluyor. Ama kendisinin vermiş olduğu bu karara saygı duymayıp sen çekilsen de sana oy vereceğiz, sen bizim gönlümüzde çekilmedin gibisinden saçma sapan laflarla hala ona oy vermeniz gerçekten çok aptalca. Şimdi biliyorum benim bu yorumlarımdan sonra insanlar şey yazacak işte sana ne, sen ne karışıyorsun, isteyen istediğine oy veremez mi falan. Evet tabii ki de isteyen istediğine oy verir veya oy vermez. Ben de zaten bu kişi bunu yapamasın demiyorum. Bunun yapılması yasak olsun demiyorum. Burada bana göre salakça bir hamle var ve ben bu salakça hamleyi eleştiriyorum. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Sen adaylıktan çekilmiş birisine elbette oy verebilirsin. Ancak ben de bunun salakça olduğunu söyleyebilirim çünkü bu salakça. Yani kraldan çok kralcı olmak diye bir söz vardır ya. Bazı insanlar gerçekten de kraldan çok kralcı. Yani adam düzgün bir şekilde demiş ki ben bu seçimden çekiliyorum. Çünkü ben hedefimi gerçekleştiremedim. Elimden geleni yaptım ama olmadı. Memleketim için en doğrusu bu. Bu yüzden de Cumhurbaşkanlığı seçiminden çekiliyorum dedi. Ama sen Memleket Partili olmana rağmen adamın bu kararına saygı duymuyorsun ve gidip ona oy basıyorsun. Dostlarım bu salakça bir hamle olduğu kadar Muharrem İnce'ye de bir hakarettir aslında. Sen bir kere adamın kararına saygı duymuyorsun. Nasıl Memleket Partilisin ya sen? Bakın burada gidin Kılıçdaroğlu'na oy verin, şöyle yapın böyle yapın demiyorum. Ha bana kalsa evet benim tercihim Kılıçdaroğlu zaten biliyorsunuz. Ama sizin tercihiniz farklı olabilir. Ancak boş oy atmak bu seçimde çok aptalca. Çünkü sen oy versen de vermesen de ya birisi Cumhurbaşkanı seçilecek. O yüzden oyunu kullan gitsin. Böyle saçma sapan bir şekilde kullanmaya da hiç gerek yok. Kimin bu ülkeye daha az zarar vereceğini düşünüyorsan ona oy ver. Yeter ki oyunu kullan ama akıllıca kullan. Böyle saçma sapan protesto edeceğim diye kullanma. Ha bir de bunların yanı sıra sırf tepki göstereceğim diye Erdoğan'a oy verenler de var. Bakın bu insanlar Erdoğancı değil bu arada. Sadece C H P'ye tepki göstermek için Erdoğan'a oy veriyorlar. Çünkü neymiş bu kaseti C H P'ler çıkarmış, şöyle olmuş böyle olmuş. Ulan Kılıçdaroğlu açık açık bu konuda Muharrem İnce'ye destek verdi. Bu kasetin fake olduğunu ve bunların iftira olduğunu açık ve net bir şekilde söyledi. Ama siz hala bu kumpası onun kurduğunu düşünüyorsunuz. Yapmayın arkadaşlar, lütfen yapmayın. Gerçekten Erdoğan destekliyorsanız ona oy verin, bunda bir sıkıntı yok. Ama böyle saçma sapan şeylere inanıp gaza gelip tepki göstereceğim diye de bu salaklığı yapmayın. Çünkü hayır, böyle bir şey yok yani, bu kumpası Kılıçdaroğlu kurmadı. Bu arada akşam saat yedide canlı yayınımız olacak, bilginiz olsun. Saat yedideki canlı yayında görüşürüz.